Ya da buraya gelirken cennet bahçesine gidiyorum diye yemin etsen yalan söylemiş olmaz. Bunu hep söylüyoruz yani, sohbet meclisleri için söylüyoruz. Nasip olan geliyor. Allah bizi bu meclislerden nasibimizi kesmesin inşallah. Ayaklarımızı bu meclislerden kesmesin inşallah. Burası bir köy değil, bir nahiye değil. Buradan kapıdan dışarı çıktığın zaman nüfusu görüyorsun yani. Ne kadar kalabalık. Ağzına kadar dolu. Araçları park edecek yer yok. Peki niye insanlar buraları doldurmuyorlar? Ne oldu heveslerimize? Ya Rabbi, yolunda hevesimizi ziyade eyle ya Rabbi. Allah yolunda hevesiniz kırılmasın. Hevesiniz azalmasın yani. Büyük tehlike. Kalbe soğukluk gelmesin. Bizim için vazgeçilmez olan adresler. Vazgeçemeyeceğimiz adresler yani. Cami tamam. Camiye gidiyorsun. Namaz kılıyorsun. Fatiha gidiyor. Ama onunla bitmez. Böyle bir ilim meclisi, zikir meclisi, sohbet meclisinde mutlaka mutlaka bulunmak lazım. Allah'ın kıymet bilenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Peki Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinden okuduk. En'am suresinin ayet-i kerimelerine mana vereceğiz. Efendi Hazretlerimizin usulünden vazgeçmiyoruz. O bizim yani rehberimiz, rehberim, peygamberim, önderim, liderim, sana uymayan ölçü hayat bile olsa teperim demişti Üstad Necip Fazıl. Peygambere olan bağlılığını söylemişti. Peygamber varisleri de, yani veresetül enbiya, peygamber varisleri de aynı kendi zamanının peygamberi gibidir. Ulema, varis, enbiyaya varis olmuş. Neyine varis olmuş? İlmine varis olmuş. Çünkü peygamberler mal, mülk, miras bırakmazlar. Onların mirası ilimdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an ve sünneti miras olarak bıraktı. Onu taşıyan